Şehzade Mehmet'in yanında görmeyeceğim seni. Benim oğluma da şehzade diyeceksin. O dilini keserim.
Benim asıl görevim Mustafa Şehzademin gönlünü hoş tutmaktır.
Sen kimsin de şehzadeleri ayırıyorsun? Üstüne bir de kızıyorsun.
Hürrem Hatun.
Sultan diyeceksin. Çekil karşımdan. O fare suratını bir daha görmek istemiyorum. Kuyruğuna basmadan çek git. Ne duruyorsun hala? Defol.